Vahiy ile şereflendi insanlık o.
Kadir Gecesi, son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'le insanlığı buluşturan başlangıç.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Müslümanların en büyük hazineye ayet ayet kavuşmaya başladığı mübarek bir gün. İslam alemi, manevi haz ve vecdin doruğa ulaştığı Ramazan ayının son günlerine yaklaşmanın hüznünü taşırken, bir yandan da Kadir Gecesi'ne kavuşmanın sevincini yaşıyor.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Bin aydan daha hayırlı olan bu mübarek gece, Yüce Allah'ın insanlığa armağan ettiği en önemli zaman dilimlerinden biri. Kadir Gecesi'nde indirilen Kur'an-ı Kerim, insanlık aleminin kurtuluş reçetesi. Yapılan ibadetlerin mükafatsız kalmayacağı, duaların boş çevrilmeyeceği ulvi bir gece.
Ya Rabbi, bu gecenin kadrini, kıymetini bilenlerden eyle bizi. Ya Rabbel Alemin, daha nice Kadir gecelerine huzur ve afiyet içerisinde kavuşabilmeyi lütfeyle.
Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir buyruluyor. Sevgili Peygamberimiz de faziletine inanarak ve sevabını da yalnız Allah'tan bekleyerek bu geceyi ihya edenlerin geçmiş günahlarının bağışlanacağının müjdesini veriyor.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Ellerin semaya yükseldiği bir anda dillerden süzülecek dualar asla bireysel olmamalı, tüm insanlık için de dua edilmeli. Acı ve sıkıntı içindeki yüzlerin gülmesi ve gözyaşı dökerek yaşamak zorunda kalan Müslümanların kurtuluşu için de Yüce Allah'a yalvarılmalı. Dualarda özellikle aylardır katliama maruz kalan Gazze, kanayan yaramız Doğu Türkistan ve zulüm altındaki Müslümanlar asla unutulmamalı.